Bu
Ne yapıyorsun? Otopark mı?
papa. Evet.
Bütün oyuncakları atmışsınız. Kim çıkardı böyle attı her yere bunları? Aliasaf mı attı bu oyuncakları, İkra mı? İkra mı attı?
Ne papa yapıyor?
E yap bakalım. Tamam, izliyorum ben seni. Ne oldu İkracığım yine?
No.
Sen de sürekli trip yapıyorsun ya.
İkra bu papa yapıyor buraya.
Yap oğlum yap. Sen çok güzel otoparklar yapıyorsun.
Bu anne, anne.
Hadi sen de yap İkra.
Ben bu papa.
Yine ne oldu İkracığım, geldin ağlıyorsun ya. Ne hepsi?
Hepsi yanlış.
Tamam onun onlar senin, hepsini almadı. Dur sana da vereceğim, ona da. Tamam bunlar da senin. Tamam bunlar da senin. Hepsini almadı, ben paylaştırdım.
Hadi gel, biz oynayalım.
Tamam buradayım oğlum. İ- İkra onunkileri elleme bak, yıktın onunkileri.
Gel.
Herkes kendininkini. Ama bir dakika ya, bir yerinizde durun, hiç durmuyorsunuz siz. Hayır, sen kendin yapacaksın. Bak Aliasaf kendi yapıyor değil mi oğlum?
Dedim mi ben böyle bir hep
Evet kendi yapıyor.
böyle bir çiftçi.
Ha gayret yapacaksın İkra. Ha gayret.
Ama şimdi bak şimdi.
Bakıyorum.
Ben hep yapıyorum.
Seninkine de bakıyorum. Onunkine de bakıyorum.
Ben hep yapıyorum hep.
Ev mi yapıyorsun? Otopark yap. Çift katlı otopark da yap sonra, tamam mı?
Ben o papa yapıyorum, o papa.
Otopark. İkra sen ne yapıyorsun?
Anne ben o papa.
İkra ne yaptın yıkıldı şimdi? Ne oldu? Ne oldu? Sen her şeyi ağlıyorsun. Ağlayarak olmaz.
Ben o papa yapıyorum.
Aferin benim oğlum. Bakayım. Hani nerede otopark?
Ben anne hayır yapmıyor.
Vay, çok değişik bak. Tamam tamam, seni çekmiyorum.
Yapmıyor.
Gel ağlama gel. Hemen küsüyorsun sen ya, gel. Gel ağlama gel. Bak Aliasaf nasıl yapıyor, gel sen de yap. Aliasaf ağlıyor mu hiç?
Bana anlamıyor.
Ağlıyor musun o? Aferin sana.
Anne ben kocaman oldum.
Evet gel bak Aliasaf ne yapıyor. Gel biz de yapalım.
Anne sen yap yap.
Tepesine de şu boncuğu da koyalım şöyle. He.
Dizelim bu bu bu.
Peçeteyi getir koş İkracığım. Nerede peçete? Islak mendil getir oradan koş. Aliasaf bitti mi, oldu mu oğlum?
Bitmedi. Bitmedi.
Bitmedi mi?
Bitti.
Ne yapıyorsun şu anda?
Bitti.
Ay çok güzel oldu. Eline sağlık. Bu kadar mıydı?
Okay.
Yapayım oğlum.
Hadi.
Tamam, yapıyoruz. Ne yapıyoruz şu anda biz?
Biraz.
E dur, şeklini niye değiştirdin? Asansör yapıyoruz değil mi? Çift katlı.
Ayı ev yaptık.
Eve mi dönüyoruz?
Evet.
E tamam, hadi yapalım. İkra sen ne yapıyorsun?
Asasa.
Asansör mü yapıyorsun sen de?
Ben de bu hep bir ev yapıyorum hep.
Aa, nereden öğrendin? Kim öğretti bunu sana?
Bunu ben öyle.
Sen kendin mi öğrendin? Bak İkra da yapıyor şimdi. Sen de yap İkra. Bakıyorum. Yapabilirsin. Sen de yapıyorsun, evet.
Anne bak böyle bir çatısı.
Vay, çatıda İkra da çatı yapıyor. İkra'nın da çatısı var.
Anne bak burası da bir koltuk.
İkra hemen ağlama. Hemen ağlama. Bak Ali Asaf nasıl yapıyor kızım.
Ay bak ben koltuk yaptım koltuk.
Gel gel, hemen küsme gel.
Bak ben koltuk yaptım.
Evet.